Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte biyolojik çeşitlilik konusunu işleyeceğiz. Hemen programımıza bakalım. Bugün günlerden Perşembe, otuz bir Mart Perşembe ve biyolojik çeşitlilik konumuzu öğreneceğiz. O halde hemen başlayalım arkadaşlar. Biyolojik çeşitlilik deyince aklımıza neler gelecek? Ee, etrafımızda gördüğümüz varlıklar, hayvanlar, başka biyolojik çeşitlilik içerisine girebilecek canlılar neler olabilir? Bunları öğreneceğiz. O halde hemen başlıyoruz. Görmüş olduğunuz resimde neler var sizce? Mesela koyun, balina, öyle değil mi? Köpek balığı, başka bunun dışında ne olabilir? Bizon olabilir. Tabii bunu çevremizde şu anda göremiyoruz biz tabii ki ama onun dışında çok tatlı yengeçlerimiz olabilir arkadaşlar. Ee, sadece hayvanlardan örnek vermeyelim. Güzel güller olabilir, menekşeler olabilir, ağaçlar olabilir. Çeşit çeşit neyimiz var arkadaşlar? Çevremizde gördüğümüz canlı türlerimiz var. O halde biz şu konuyu tam olarak anlamak için bir başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, ülkelerin en büyük zenginlikleri nedir? Tabii ki de biyolojik çeşitlilikleridir arkadaşlar. Çünkü o ülkede yaşayan insanların ihtiyaç duyduğu canlı kaynaklar biyoçeşitliliğin içerisinde yer alır. Peki bu biyoçeşitlilik dediğimiz mevzu neymiş bir bakalım. Bir bölgedeki tüm canlıların sayı ve çeşitçe zenginliğine biz biyoçeşitlilik diyoruz arkadaşlar. Peki biyoçeşitlilikle ilgili başka ne söyleyebiliriz? Biyoçeşitliliğin sağlık, çevre ve ekonomi üzerinde önemli etkisi vardır. Örneğin bir örnek verelim bakalım. Bitkiler tüm canlıların besin ihtiyacının büyük bir kısmını karşılar, öyle değil mi? Evet, karşılar. Peki başka hangi alanda kullanılıyor? Bitkiler ayrıca ilaç yapımında, mobilyacılıkta, dokumacılıkta ham madde olarak da kullanılıyor arkadaşlar. Peki bir, bu biyoçeşitliliği etkileyen faktörler nelermiş bir bakalım. İklim değişikliği arkadaşlar. Küresel iklim değişikliği desek hatta daha doğru olur. Yeryüzü şekilleri ve toprak yapısı etkiler. Bunların hepsini zaten inceleyeceğiz. Yeryüzü hareketleri etkiler ve canlıların birbirleriyle ilişkisi biyolojik çeşitliliği etkileyen faktörlerdir diyoruz. Bunu da biliyoruz arkadaşlar, unutmayalım. İnsan faaliyetleri ve doğal afetler yaşam alanlarını tahrip edip birçok canlı türünün neslinin tükenmesine sebep oluyor. Yani evet, insan faaliyetleri büyük bir çoğunluğuna sebep oluyor ama doğal afetlerden kaynaklı da bazı canlı türlerinin yok olduğunu göreceğiz. Hemen devam edelim. Az önce de söylediğim gibi insan faaliyetleri ve doğal afetler sonucu canlıların yaşam alanları tahrip olmakta ve canlılar zarar görmektedir diyoruz. Canlı türleri yok olmakta veya bu canlıların nesilleri tükenme tehlikesine karşı karşıya kalmaktadır. Bu da biyoçeşitliliğin azalmasına neden olmaktadır. Yani biyoçeşitlilik ne kadar çok olursa arkadaşlar, Bizler için o kadar iyi, dünya için, dünyanın daha uzun ömürlü olabilmesi için o kadar iyidir diyoruz. Peki bu görmüş olduğumuz ne? Dünyada nesli tükenmiş hayvanlar arkadaşlar. Moa kuşu var, e, mamut var görmüş olduğunuz gibi. Bunlar insan faaliyetlerinin sebebiyle arkadaşlar tükeniyor. Dünyada neslin tükenmesinin sebebi insan faaliyetleri sebebiyle. Zaten az önce de söyledim. Büyük bir çoğunluğu insan faaliyetleri sebebiyleydi. Peki doğal afetler nedeniyle hangisinin nesli tükenmiştir? Dinozorların arkadaşlar. Eğer ki size sınavda ya da öğretmeniniz sözlüde sorarsa zaten bilmek için de öğrenmemiz gerekiyor burasını. Dinozorlar doğal afetler sonucu yok olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Peki ülkemizde biyoçeşitlilik ne durumda? Şimdi bakalım bir, Türkiye'nin sahip olduğu iklim çeşitliliği, yeryüzü şekilleri ki biliyorsunuz ki üç tarafımız denizlerle çevrilidir. Üç tarafımızın denizlerle çevrili olması birçok canlının yaşamasına uygun ortam sağlıyor arkadaşlar. Türkiye'nin beş yüzden fazla özel yaşama alanı çeşidine on binden fazla çiçekli bitki ve eğrelti otu, dört yüzden fazla kuş, beş yüzden fazla balık, yüz binden fazla omurgasız hayvan türü yaşamaktadır Türkiye'de arkadaşlar. Yani bu kadar zengin bir ülkeyiz aslında. Şimdi baktığımız zaman bu biyoçeşitliliği sağlayan hangi canlılar var? Datça hurması var, Kaz Dağı göknarı var, sığla ağacı var, kangal köpeği var arkadaşlar, Van kedisi var, denizli horozu var, akbaş dediğimiz çoban köpeği türümüz var, Ankara keçisi var, Ankara tavşanı var, Ankara kedisi var arkadaşlar. Peki başka neler var bakalım? Acur var, hünnap var, alıç, mürdümük, çitlenbik, iğde bitkileri de biyolojik zenginliklerimizdendir diyebiliriz. Küçükken ağaçtan çok toplayıp yiyordum <laughs> arkadaşlar bu arada. Bilmiyorum, eğer ki sizlerin de böyle çevresinde farklı isimlere sahip biyoçeşitliliği daha da zengin hale getiren bitki ya da hayvanlar varsa ya da bildikleriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen devam edelim burada. Evet arkadaşlar, ülkemizde gerek doğal sebepler gerekse insanlarımızın biyolojik çeşitlilik konusunda bilgi sahibi olmamaları, çevre kirliliği, aşırı avlanma, orman yangınları gibi sebeplerle birçok canlı türü yok olurken birçok canlı da yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bakalım ülkemizde nesli tükenmiş hayvanlar neler? Yılan boyun diye çok güzel böyle bir e, hayvan var arkadaşlar. Asya fili var, Kafkas bizonu var, kunduz var, Asya çitası, Anadolu leoparı, Asya aslanı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten harika hayvanlar var burada. Ama artık yoklar. Ee, sadece fotoğraflarına bakıyoruz maalesef. Ülkemizde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bitki ve hayvanlar nelermiş?
Sülün, Ankara keçisi, kelaynak kuşu, Akdeniz foku, bunun dışında salep orkidesi, bozayı, kardelen çiçeği. Arkadaşlar kardelen çiçeğinin hikayesini bilen varsa yorumlara yazarsa çok mutlu olurum. Çok güzel bir hikayesi var çünkü onun. Bu görmüş olduğunuz, saymış olduğum canlılar da tüken, ülkemizde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bitki ve hayvanlar. Yani bunlar için hala bir umut var arkadaşlar. Hemen devam edelim. Biyoçeşitliliğe etki eden faktörlere bakıyoruz. Dünyada ve ülkemizde biyoçeşitlilik aşırı nüfus artışı, kentlerin giderek genişlemesi, tarımda kimyasal madde kullanımı, endüstri gibi faaliyetlerden olumsuz etkileniyor. Bunda hemfikiriz zaten. Bunun dışında bir de çevre kirliliği durumu söz konusu zaten. Doğal kaynakların aşırı kullanımı, sulak alanların kurutulması, orman yangını, aşırı avlanma ve otlatma gibi sebeplerle biyoçeşitlilik arkadaşlar azalmaktadır diyoruz. Yani biz bunu genel maddeler altında toplarsak eğer ki aşırı nüfus artışı, yaşam alanlarının tahribi, gördüğünüz gibi arkadaşlar gölgesinde dinleneceğimiz ağaçların kıymetini bilmiyoruz. En basitinden söylüyorum bunu. Erozyon, aşırı avlanma, orman yangınları, küresel ısınma ve var olan kaynaklarımızın aşırı kullanımı biyolojik çeşitliliği tehdit eden faktörler arasındadır. Ve genel olarak dünya üzerinde öyle bir denge var ki bu denge ile bütün canlılar birbirine bağlı. Yani bir tanesinin bile yok olması demek bütün dünya üzerindeki dengenin yok olması anlamına ve bozulması anlamına geliyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ne yapmamız gerekiyor ona gelelim. Ne yapmamız gerekiyor bakalım. Bizler biyoçeşitlilik konusunda bilinçlenmeliyiz ve çevremizdeki insanları da bilinçlendirmeliyiz arkadaşlar. Doğal bitki örtüsünü korumalıyız. Organik neyi tercih etmeliyiz? Organik tarımı tercih etmeliyiz. Hemen şuraya yazacağım arkadaşlar. Organik tarım tercih edilmeli. Hemen görünmüyor, <laughs> düzelteceğim bunu. Organik tarım tercih edilmeli. Aşırı ne engellenmeli? Aşırı avlanma ve otlatma durumu engellenmeli. Evet arkadaşlar, aşırı avlanma, aşırı otlatma durumları engellenmeli. Yani bu avlanma durumunun belli bir kontrol altına alınması gerekmekte. Canlıların yaşam alanlarını korumak zorundayız. Bu dünyada sadece biz yaşamıyoruz. Bizler dışında görebildiğimiz, göremediğimiz tüm canlılar arkadaşlar bu dünyada yaşamayı hak ediyor kesinlikle. Aynı bizler de bu dünyanın parçası olduğumuz gibi onlar da bu dünyanın parçası ve onların yaşam alanlarını korumalıyız. Dokunmayalım yeter gerçi. Yani onlar kendi alanlarını korurlar biz bir şey yapmazsak ama dokunmayalım yeter. Yine bu durumda neye gidiyor? İnsanları biyoçeşitlilik konusunda bilinçlendirmeye gidiyor. Gördüğünüz gibi bunlar bile birbiriyle bağlantılı.
Evet arkadaşlar, hemen sorularımıza gelelim. Yukarıda verilen canlılardan Türkiye'de ve dünyada nesli tükenenleri mavi, Türkiye'de ve dünyada nesli tükenenleri mavi, Türkiye'de nesli tükenenleri turuncu. Hemen turuncuyu da alacağım şimdi. Ee, devam edelim. Türkiye'de ve dünyada nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olanları ise yeşil renge boyayacağız. Evet, Türkiye'de ve dünyada nesli tükenenlere bakıyoruz. Birincisinde ne var? Dinozor var bir kere. Hemen boyadım dinozoru. Başka ne var arkadaşlar? E, üstünü çizince sanki gözükmedi ama bir dahakine böyle etrafını alayım. Başka ne var? Moa var arkadaşlar. Başka ne var? Dodo var. <laughs> Evet, başka ne var burada? Mamut var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar moa ve mamut insan kaynaklı yok olan canlılar arasındaydı, biraz önce söylemiştim. Evet, bunlar bu kadar. Şimdi sırada ne var? Türkiye'de nesli tükenenleri turuncuyla işaretleyeceğiz. Hemen turuncuyu aldım. Asya filimiz var burada. Evet, Asya fili var. Başka? Asya aslanı var burada. Mükemmel. Evet, Hazar kaplanı nerede? Hazar kaplanı? Evet, buradaymış. Bu da mükemmel. Başka ne var? Ve Kafkas bizonu var arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Ben bunu yaparken siz de bir anda e, isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Benden hızlı davranıp da yarışabilirsiniz benimle. Mükemmel olur bence. Evet, devam edelim. Başka ne varmış? Yeşil alanları niçin boyayacakmışız? Türkiye'de ve dünyada nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Dünya üzerinde var ama tükenmek üzere olanlara bakacağız arkadaşlar. Ee, geriye zaten ne kaldı burada? Kardelen var, öyle değil mi? Vaşak var, evet. Başka ne var? Akdeniz foku var. Kelaynak var, evet. Bunlar yeşil arkadaşlar. Bunun dışında ne var? Kutup ayısı var, süper. Ters lale, evet arkadaşlar, ters lale de aynı. Karetta karettalar da yine nesli tükenme karşı, e, tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılardır. Hatta bununla ilgili biliyorsunuz ki birçok çekim de yapılıyor. Belki siz bile tatil bölgesinde denk gelmişsinizdir. Evet, hemen diğer sorumuza geçelim. Öğrenciler sosyal sorumluluk projesi olarak biyoçeşitlilik ile ilgili pankart hazırlıyorlar. Buna göre öğrencilerden hangilerinin hazırladığı pankart biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlere örnek olarak verilebilir? Hemen bakalım Büşra ne demiş? Aşırı otlanma ile meraların tahrip edilmesi. Kesinlikle biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerden bir tanesidir bu. Büşra'yı işaretledim. Çevre kirliliği ve küresel ısınma kesinlikle tehdit ediyor arkadaşlar. Bunun dışında ne var? Nüfus artışı ve kentleşmede arkadaşlar ne doğal alanları koruyamayacağımızdan dolayı Bu da biyoçeşitliliği tehdit eden faktörler arasında yer alır. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır diyoruz. Ve arkadaşlar full çekiyoruz sorulara, tamam mı? Evet arkadaşlar, konunun özünde size söyleyeceğimiz tek bir mesaj var bununla ilgili. Biyolojik zenginliklerimize sahip çıkmalı ve onları korumalıyız diyoruz. Evet, konunun özü de geldiğine göre ödevlerimiz de gelsin hemen. Ödevlerimize bakıyoruz. otuz bir Mart Perşembe çok güzel bir şekilde dersimizi işledik. Biyolojik çeşitliliği öğrendik ve şimdi pekiştirme zamanı. Hemen bakıyoruz. Taktikli sayısal test F yirmi dört, F yirmi beş, Dinamo'dan Fen test F kırk dört, F kırk yedi ve sıfırdan beşe yüz on dört, yüz elli beş arası sayfa gençler. Bitti mi? Bitmedi. Hemen bakıyoruz. Zoru Bankası var. F on sekizi çözüyoruz. Harika bir şekilde bütün derslerimizi pekiştiriyoruz. Ve, ve, ve sizi ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.